Namus bekçisi kesilir, toksik maskülen erkekler. Üç kocayı da eskittim, bastım tekmeyi, ay yeter.
Bu projelerin ve bir süredir yaptığım her şeylerin tamamı aslında kendim ve kendimle beraber herkes için, çevremizdeki tüm queerler için alan yaratmak. Yani bizim varoluşumuz, queerlerin varoluşu aslında aldığımız alkışla, çıktığımız sahneyle ve bunun üzerine aldığımız keyifle, hazla çok ilintili. Yani alan, bize alan gerekiyor. E, ALAN'larımız kayboldukça yeni alanlar yaratmamız gerekiyor. E, pandemi sebebiyle mekanlar kapanınca kendimizi bulduğumuz, kendimizi ifade ettiğimiz ve e, bir şekilde insanlarla buluştuğumuz, kavuştuğumuz alanlarımız maalesef elimizden e, gitti pandemi neticesinde. Bu projeler bir şekilde e, bu alanları yeniden yaratmak için de varlar bir yandan, çevrim içi de olsa.
Evet arkadaşlar, Şişli Kızları olarak evden çıktık. Ramada Otel'in önüne geldik. Trans Pride'da onur yürüyüşleri buradan başlıyor ve meydana kadar gidiyor, Taksim Meydan'a kadar. O zaman hazır mıyız? Hazırız. Neredesin aşkım?
Buradayım aşkım.
Neredesin aşkım?
Buradayım aşkım.
Neredesin aşkım?
Buradayım aşkım.
Yürü.